Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Sakarya, Arifiye'den sektörün en iyisi Düzgen Geri Dönüşüm'deyiz. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Beyefendi Yunus Düzgen bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Yunus Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizi burada konuk ettiğiniz için. Temiz bir çevre için çalışıyoruz sloganıyla bölgeye hem de ülke ekonomisine kattığınız değerli bir hizmet var.
Evet.
Şimdi öncelikle emeğinize sağlık diyelim.
Teşekkürler.
Firmanızın kuruluşuyla birlikte kısaca çalışmaların genel hatlarını öğreneceğiz ama sizi bir tanıtalım. Ekranları başındaki izleyicilerimize Yunus Düzgen kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Yunus Düzgen 1986 doğumlu, Aksaray doğumlu. Sakarya'da 18 yaşına kadar eğitimimi gördüm.
Evet.
Ve aynı şekilde babamla birlikte ticareti öğrendim. 18 yaşından sonra yurt dışına çıktım ben.
Daha sonra bir...
Yurt dışında restoranlar açtım.
Evet.
Restoranlar zinciri. Tabii 14.
Bir de yine bu işin bir bölümüyle ilgili, geri dönüşümle ilgili bir çalışmanız oldu.
Evet, geri dönüşümle ilgili bayağı bir çalışmam oldu. Çünkü bu mesleği gerçekten seviyorum. Severek yapıyorum bu mesleği. Yurt dışında işte olan makineler olsun, ekipmanlar olsun, Türkiye'de bize nasıl yarar, Türkiye'ye nasıl getirebiliriz bu sistemi diye çalışmalarımız oldu.
Evet.
O sistemde çalışmayı, Avrupa standartlarında çalışmayı hedef kıldım ve kendime aynen.
Buraya kazandırmak adına gayet güzel. Peki firma ne zaman kuruldu Türkiye'de?
1989'da Necmi Düzgen babam tarafından kuruldu firma.
Bir aile şirketi.
Bir aile şirketiyiz.
Gayet güzel.
Osman Düzgen ve Yusuf Düzgen kardeşlerimle birlikte bir ekip çalışması içerisindeyiz.
Gayet güzel. Peki şimdi firmanızın bu geri dönüşüm hizmetini şöyle biraz açalım. Neleri topluyorsunuz? Nerelerden geliyor buraya ürünler öncelikle?
Atıklar kurumsal firmalardan geliyor bize. Daha çok kurumsal firmalarla çalışıyoruz. Sözleşmeli bunlar.
Evet.
Bir yıllık, 2 yıllık sözleşmeli firmalarımız.
Neler geliyor buraya?
Memnun. Buraya gelen atıklar naylon, plastik, kağıt, metal, tekstil atıkları, cam atıkları gibi karışık ambalaj atıkları geliyor ve burada biz ayrıştırıyoruz bunları uzman ekiplerimizle birlikte.
Evet. Peki araçlar anladığım kadarıyla geliyor buraya. Artık burada bir sistem var.
Bizim araç sistemimiz, evet, araç sistemlerimiz konteynerdir. Konteyneri fabrikaya bırakıyoruz. Biri dolduğunda şoför gidip boşunu bırakıp dolusunu alıp geliyor. Bu da fabrikanın iş kazasını önlüyor.
Direkt evet.
Çevre düzenlemesi güzel oluyor. Atıklar sağda solda olmuyor. Konteyner içerisinde oluyor.
Evet.
Böyle de bir güzellik oluyor.
Düzgün bir sistem diyebiliriz.
Evet.
Peki şimdi geri dönüşüm anlamında topladığınız bu işleri burada ayrıştırıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Burada ayrıştırıp cinslerine göre kimisi burada preslenip direkt fabrikalara gidiyor. Büyük fabrikalara, sözleşmeli olduğumuz fabrikalara.
Evet.
Plastiği göndermiyoruz. Kendimiz geri kazanıyoruz onu. Geri kazanım, evet, onları kırıp geri üreticiye gönderebiliyoruz direktmen.
Orada sizin bir hizmetiniz var. Üretim var yani sizde.
Üretim var, evet.
Plastik bölümündeyiz sadece.
Evet, plastik de var.
Peki şimdi ambalaj atıkları toplama ayırma dedik. Tehlikesiz atıklar toplama ayırma, plastik geri kazanımı anlamında başlıklarla devam eden bu hizmette kaç metrekare bir tesiste kaç uzman kadroyuz?
Evet. 2400 metrekare bir alanımız var. 22 kişilik bir ekibimiz var.
Burada bir vardiya sistemi mi var? Yoksa sürekli açık mıyız?
Vardiya sistemine geçmedik. Bu ay yurt dışından gelecek mallarımız var. Bütün sözleşmelerimizi hazırladık biz. İnşallah ayın 6'sında da yurt dışında olacağım. Avrupa bölgelerinden mal göndermeye başlayacağız buraya, Türkiye'ye.
Evet. Peki o yurt dışını hemen açmışken parantez biraz genişletelim. Hangi ülkelerden neler geliyor size? Deniz yoluyla mı ulaşımlar size sağlanıyor?
Şimdi anlaşma yaptığımız yer Düsseldorf, Hamburg, Amsterdam, Hollanda, Belçika'dan alımlarımız var. Şu an 4 yerden inşallah çalışmaya başlayacağız.
Gemiyle geliyor.
Avusturya aynı şekilde başta, benim yaşadığım yer.
Evet. Evet, evet.
Orada bayağı bir çevremiz var bu konuda.
Hı. Nasıl size geliyor nakliyeler?
Gemi aracıyla konteynere yükleniyor ve gemi aracıyla Yılport'a geliyor ve Yılport'tan buraya iç nakliyeyle buraya geliyor.
Evet. İndirilip buraya geliyor. Burada da artık ayrıştırma ve sizin yine anlaşmalı olduğunuz noktalara gidiyor.
Evet. Evet. Evet.
Peki sektörle ilgili hedef ve planlarınızda bir şeyler var mutlaka. Bize bahsettiğiniz sohbette.
Hedeflerimiz, evet. Hedeflerimizde şimdi bizim atık kodlarımızı çoğaltmamız, hedefimiz tehlikeli atık yapmak ve Makedonya'da bir girişimimiz olacak inşallah.
Evet. Bir görüşmeler yaptınız herhalde orada.
Orada da aynı görüşmelerimizi yaptık. Bütün boyutları, her şeyi konuştuk. Orada bir atık tesisi kurmak ve Avrupa'da yolu yaralamak istiyoruz.
İnşallah diyelim. Hedef büyük.
Evet.
Yani Avrupa'da da diyorsunuz bir ayağımız olsun.
Evet.
O bölgedeki çalışmalarda daha profesyonelce oradan koordine edelim diyorsunuz.
Evet.
Makedonya'da olacak bu hizmet.
Makedonya'da olacak. Evet.
Peki burayla ilgili bir çalışma var mı kafanızda?
Buradaki dediğim gibi tehlikeli atık hedefimiz ama şöyle bir sorunumuz var bizim. Bizim bir kooperatifimiz var.
Evet.
2011'den beri kurulmuş bir kooperatifimiz var. Burada bütün yetkilere izin vermiyorlar.
Evet.
Aslında hedefi geçti. Biz daha önceden de bunları yapabiliriz ama bu alacağımız belgeleri bu bölgeye vermiyorlar.
Evet.
Bunun için de bize bir bölge tayin edilmesi lazım. O bölgede işte geri dönüşüm tesisleri kurulması lazım ve bütün atıkları alma imkanı doğacaktır.
Evet. O zaman şöyle diyelim, buradan yetkililere duyurmuş olalım. Aslında bir mesaj iletelim.
Evet. Evet.
Sizin bir zaman dilimi içerisinde bir toplantılar yapıyorsunuz, çeşitli istişareler, yazışmalar.
Evet, sürekli. Evet.
Diyorsunuz ki biz bir kooperatifiz, güçlü bir kooperatifiz.
Evet. Evet.
Herkes bir yerde olsun geri dönüşüm anlamında. O dediğiniz o belgeleri de elde etmek adına ama buradan yetkililerimize bir duyuralım buradan.
Evet. Uygunluk için. Evet.
Biz şimdi dediğim gibi biz aslında bir hedef olarak değil, hedefi çoktan geçtik. Yerimiz müsait olmadığı için tehlikeli atığa geçemedik biz. Tehlikeli atık bu bölgede gerçekten yok denilecek kadar az ve firmaların istediği atıklarımı, ambalaj atığımı ayrı yere veyahut da tehlikesiz atığı ayrı yere, tehlikesiz atığı ayrı yere vermek istemiyorlar. Tek bir çatı altında toplayıp bir firmaya vermek istiyorlar. Firmaların böyle bir sıkıntıları var. Bu sıkıntıları çözmek için de hedefimiz bütün kodları bir çatı altında toplayıp bütün atıklara hitap etmek.
Gayet güzel. Peki ben size verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum öncelikle. Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Şöyle sizi destekleyen, tercih eden şöyle firmalara, ailenizle birlikte herkese bir teşekkür, son sözlerinizi alalım.
Yıllardır çalıştığımız firmalara teşekkür ediyoruz. Gerçekten hizmetten biz ödül vermedik. Çevre mühendislerimiz olsun, diğer elemanlarımız olsun, ekip arkadaşlarım olsun, kardeşlerim olsun. Bu konuya çok dikkat ederler. Firmaların ceza yememesi için atıkları aldıktan sonra çevreyi düzgün bırakıp araçlarımızı alıp geliyorlar.
Herkese şöyle bir
Herkese teşekkür ediyorum. Bizi tercih ettiğiniz için biz de kesinlikle suistimal etmeyip daha da güzel yerlere taşıyacağımıza inanıyorum.
evet. İnşallah diyelim. Peki ben size, babanıza, kardeşlerinize, çalışanlarınızla birlikte bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Teşekkürler.
İnşallah o istediğiniz, hedeflediğiniz hem yurt dışı çalışması hem Türkiye'deki çalışmalarınızda istediğiniz noktalara ulaşırsınız. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler.
Farklı bir hizmetinizde büyüme yolunda tekrar buluşmak dileğiyle. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Sakarya Arifiye'den sektörün en iyisi Düzgen Geri Dönüşüm'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşça kalın.